Kanları olduğu gibi Kolombiya Üniversitesi'ne gönderdiler. Kolombiya Üniversitesi'nde Theodor Schultz diye bir adam bunu yaptı. Ankara Üniversitesi Biyoteknoloji Enstitüsü birbirine Konya ile Ankara arasında sınır olan 4 köyden kan almış. Merkez köy isimleri verilmemiş. Sadece lakap veya kafasına göre takılmış ki işin içinden çıkamazsak başımıza bela gelmesin diye. Merkez köy dedikleri köy Çerkezlerden oluşuyor. Eski köy dedikleri köy, köylülerin anlattığına göre biz demişler Osmanlı'dan, Selçuklu'dan çok önce Anadolu'ya geldik ama Osmanlı'ya isyan ettiğimiz için bizi Anadolu dağıttı demişler. Biz en eski Türk'üz demişler, eski köy. Doğu köy, 3. sınır komşusu Kürt köyü. Göçmen köyde biz de Türk'üz ama son göçenlerdeniz demiş. Ve bunlar da bunlardan kan almış. Bakın Tayyip Erdoğan Başbakan Efendi'nin 36 grup vardır dediği şeye cevap bu arada. Sağdan sayın, sola, soldan sayın sağa. Kaç tane burada dikdörtgen var?
5.
Kaç tane var?
15.
Kaç?
15.
15. Demek ki Türkiye'de 15 tane etnik grup var. Bu kadar fazla yok. Ben size ispat edeyim. Türkiye'de bu kadar etnik grup var. Başka yok. Şimdi bunlarla ilgili size sabaha kadar anlatabilirim. Dehşet bir tarih anlatırım. Bakın. Irkların isimleri var burada. Irk isimleri. E, I, H, L, L, J, J, K, J2B, L, N, O, R, B, R, 1 A. Bizi burada bu tarafı ilgilendiriyor. Burası o kadar önemli ki. Bu sarı eski köy dediğimiz, merkez köy dediğimiz köy. Çerkezim diye adam. Ben Çerkezim diyor. Çerkez milliyetçiliği yapıyor ya. Ben de diyorum ki senin aslın İskit kökenli ve bu da ispatı.
Bakın, sarı R1B'li, sarı R1A'lı, sarı Q'lu, sarı N'li, bunlar Orta Asya gruplarıdır. Hiçbir Çerkez Orta Asya'dan gelmediğini ispat edemez. İşte mal meydanda. Ama hiçbirisi. Demek ki Çerkez'im diyen vatandaşın aslı neymiş? İskit kökenli. Peki ben Kürdüm diyen vatandaşlara bakıyoruz. Doğu köyüne. J2A'lı, yani Yahudi kökenli. Bu size çok yakın. Kurunun yakınında bir yerde. Evet, işte ispatı. Demek ki biz 36 tane etnik grup değiliz. Biz en fazla 15 taneyiz. Ama bunların hiçbirisi benim Türklüğümü bozacak ölçüde ve vüsatta, genişlikte ve derinlikte değildir. Buna göre Türk veya Türkiye'deki vatandaş bir harita, bir karmaşa değildir. Türk kazandır. Bunları sürükleyen, tutan, bir arada taşıyandır Türk. Ve Türk olmazsa bunlar olmaz.
Türkleri kasteden yer var ya, gösteren yer, Yusuf Halıcıoğlu şöyle diyordu. Hani İkinci Dünya Savaşı sırasında Ermenileri biz katletmişiz ya. O da diyordu ki biz Ermenileri katletmedik. Ermeniler Türkiye'de Kürtleşti. Bugünkü Kürtlerin çoğu Ermeni asıllıdır diyordu ya. İşte onlar da siz de dediniz ki Yahudi asıllıdır bunlar. Onlar da oradan getirildi, oraya yerleştirildi. O zaman Yusuf Hoca'nın tezi doğru.
Yusuf Hoca'nın tezi doğrudur. Bakın size Avrupa Birliği'nin ortak yayını söylüyorum. Türkiye'de gelmişler, araştırmışlar. 10 bin kişi üstünde araştırmışlar. Kürtlerle ilgili diyor ki, bizim tezimiz de doğru. Kartkurt edebiyatı yapmayın diyorlar ya bize. Bizim tezimiz de doğru. Diyor ki Avrupalı kaynaklar, yayınlar, Türkiye'deki Kürtlerin %40'ı Yahudi kökenlidir. %30'u G'lidir. Bakın burada hiç G yok. Hiç. Yani Selahattin Demirtaş diyor ya ben Soraniyim diyor. Değil mi?
Sorani dediği işte Avusturyalı bilim adamının söylediği Beluci kökenli Farisi diyor. Türkiye'deki Kürtlerin %30'u G'lidir, Farisi kökenlidir. Türkiye'deki Kürtlerin %20'si K'lıdır. Ne demek K'lı? Asur torunları. Süryaniler genetik olarak K grubundandır. Sırrı Sakık Süryanidir, Ahmet Türk Süryanidir. Türkiye'deki mesele, meclisteki kavga aslında Kürt kavgası değildir. Süryanilerle Ermenilerin kavgası. Aynı Avrupalı yayınlar diyor ki kalan %15 var ya diyor, o %15 de diyor Türk kökenlidir ama Kürtleşmiştir diyor. Ben demiyorum, Avrupalı diyor. Demek ki Kart Kurt edebiyatı o kadar da yabana atılacak bir edebiyat değildir.
Hocam sizin sözlerinize katkı olarak bulunmak istiyorum söze.
Tabii buyurun.
2000 yıllarında Çumra'da Çatalhöyük'ten günümüze Çumra Sempozyumunu yapmıştık üniversitedeki hocalarımızla birlikte. Ve çok güzel tebliğler sunuldu. Ben o tebliğden sonra sempozyumun sonuç bildirgesinde dedim ki Anadolu ezelde de Türktü, ebedde de Türk olacak. Asla bu milleti, bu devleti buradan kimse yıkamayacak dedim. Bu sözlerim ve yazılarım o dönemin Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanmıştı. Bu sözlerimi bu zamana kadar kimse yalanlayamadı. Hocam da tamamladı. Teşekkür ediyorum. İnşallah dediğim gibi bu Anadolu ezelde de Türktü, ebedde de Türk olacaktır. Biz var olduktan sonra sağ olun, var olun.
Bir şeyi söylemeden sizi buradan asla göndermeyeceğim. Yavaş yavaş oraya geliyorum. Esas meseleye geliyorum. Esas mesele şu. Biz bu ırkımızdan neden şeref duymalıyız? Yukarıdaki haritaya tekrar gelir misin? Okların olduğu haritaya. Bakın, milattan önce 2850 yılı çok ilginç bir yıl. Milattan önce 2850 yılı Yahudilere, Aramilere R'nin karıştığı yıldır. Bugün İsrail'de, İsrail'in %10'u R1B'lidir. Sebebi de 2850 yılında giriş vardır. İsrailler, yani Yahudiler, Türklerle akrabayız biz dedikleri zaman N'lileri söylerler? Ogurları söylerler.
Söylerler ama asla R'leri söylemezler. Söylerlerse ne olur hocam? Şu olur. Milattan önce 2850 yılı Hazreti İbrahim'in çıkış dönemidir. Sümer'le çıkar Hazreti İbrahim. Eğer Sümer Avusturya'nın söylediği gibi R'den başka bir şey olamaz diyorsa Hazreti İbrahim ne olmalıdır? Ben demedim, siz dediniz. Bakın 1945 yılında bugünkü İsrail ile Mısır arasında Sina çölünde dolaşan bir deve çobanı bir mağarada bir küp içinde tam 40 tane ceylan derisine yazılmış yazı buldu. Buna Nag Hammad levhaları diyor. Bu benim sorumun, aradığım sorunun cevabını bana verdi. Bu levhalarda iki tane şey yazıyor. Çok önemli. O kadar önemli ki. Vurucu, delici. Bir, Hazreti İsa'nın bağlı bulunduğu kabilenin ismini öğreniyoruz. Kureyş kabilesi. Bu size yabancı geldi mi? Ne kimin kabilesi bu? Ha, demek ki biz bir yerlere varıyoruz. Bu Nag Hammad levhaları arasında bir levha var. Çok önemli. İsraillerin Ferisi ve Eseneli grubu var. 12 kabiledir İsrailler. Ferisiler ve Eseneliler kimdir biliyor musun? Bu zülüfler var ya, şeye gider duvara ağlayanlar bunlardır Ferisiler, Esenliler. Haham sınıfını bunlar oluşturur genellikle. Bu Nag Hammad levhalarında miladi 3. 5. 7. ne bileyim kaçıncı yılda bu levhalarda bir şikayet mektubu var. Levhalarda birisi şikayet mektubu. Ferisiler ve Esenliler Hazreti İsa'yı Roma konsülüne şikayet ediyorlar. Bakın dinleyin nasıl ediyorlar. Arabice'den İngilizce'ye, İngilizce'den de Türkçe'ye çevirdim ben bunu. Bir tane Arabice'yi çevirebilecek adam bulmak için de 6 ay uğraştım. Esenli Haham diyor ki bu Kristos var ya diyor, İsa'nın ismi eski Arami dilinde Kristos. Hristiyan onun için deniyor. Kristos'a uyan. Bu Kristos var ya diyorlar. Bu Kristos Yahudi gibi giyiniyor. Yahudi gibi sünnet oldu. Yahudi okullarında da okuyor. Yahudi gibi de vergi veriyor ama Yahudi değil diyorlar. Esenler söylüyor. Ben söylemiyorum.
Burada neyi anlıyoruz? İsa'nın Yahudi olmadığını anlıyoruz. Demek ki İsa Yahudi değilmiş. Olsaydı şikayet etmezdi. Bakın biz neleri bilmiyoruz. Peki aynı şikayeti Araplar Peygamber Efendimiz için yapmadılar mı? Yaptılar. Müstaribe deniyor. Arapçası da bu. Ne demek bu? Aynı Nag Hammadi levhalarındaki yazıları söylüyorlar. Arap gibi ama Arap değil. Peki o zaman diyoruz biz de bu topraklarda Yahudi gibi ama Yahudi olmayan, Arap gibi ama Arap olmayan başka bir ırk dağılımı var mıdır?
Yok.
Ben de diyorum ki vardır. 2850 öyle diyor diyor. Peygamber Efendimiz varsa eğer budur diyor. Ve bu tezi ben sunuyorum ortaya. Demek ki
Tam anlaşılmadı. Bir daha şey yaparsanız alkışın tonu yükselir.
eğer Arabistan Yarımadası'nda, ben söylemeyeceğim, siz söyleyeceksiniz diye bekliyorum.
Açıkça söyleyiverin hocam şunu da.
Eğer Arabistan Yarımadası'nda Arabi ve Yahudi ırkı olmayan bir ırk varsa, bakın bir daha söylüyorum.
Gelmez.
Yahudiler yani Arabiler J grubundandır. J1 Araplar, J2 Yahudiler, J2A Filistinler, J2B bugünkü Türkiye'deki Kürtler'e dahil Kürt grubudur. Arap Yarımadası'nda J'nin dışında tek bir etnik grup var. R'dir.
O da
Eğer Arap değilse, eğer Yahudi değilse ne olabilir? Bu harita işte burası. Burası bunu anlatıyor arkadaşlar. Burası milattan önce 2850 yılında Arabistan'a R'nin girişini anlatıyor. Burası milattan önce 2800 yılında İsrail'e girişi anlatıyor. Bunu neyle ispat ediyor biliyor musunuz? Bakın bu devam ediyor. Bugünkü Fas'tan bugünkü İspanya'ya atlıyor. Bugün İspanya'da Bask denilen millet var ya, dünyada en yoğun Türk'ün oluştuğu yer, yaşadığı yer orasıdır. İspanya'daki Basklar %99,9 oranında R1B'lidir. Yani Türk kökenlidir. Ey ulusum, övün, eşin yok altında göğün demeniz lazım bundan sonra. Evet, benim konuşmam daha fazla sürer ama bunu da kapatayım. Hepinize teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için sağ olun.